Bu haftaki programımız Edirne'den. Edirne'deyiz şu anda. Dün gece geldik Edirne'ye. Ee, akşam birkaç parça bir yerini gezdik ama şimdi tekrar gündüz gezmeye başladık. Şu an Beyazıt Külliyesi'ndeyiz. Beyazıt Külliyesi'ni gezeceğiz şimdi. Burada bir de Sağlık Müzesi varmış. Orayı da gezeceğiz. Çok güzel görünüyor. Burası da yemek salonu galiba. Beyazıt Külliyesi Camisi'ndeyiz şu anda. Çok güzel, müthiş. Beyazıt Külliyesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Sağlık Müzesi'nin önündeyiz. Avrupa Konseyi Avrupa Müze Ödülünü almış iki bin dörtte. Sağlıklı yaşamın sırları. Şuradan bir kısmını okuyayım. Yiyecekler ve içecekler pıhtıların dengesini sağlayan en önemli unsurlar olarak görülürlerdi. Bu nedenle gıdalar sağlığa yararlı ve zararlı olarak sınıflandırılırdı. Beyaz ekmek, erkek koyun, kuzu, oğlak, süt danası, tavuk, keklik, sülün etleri ile tereyağı ve yumurta latif gıdalar arasında sayılırdı. İki öğün yemek sofradan tam doymadan kalkmak önerilirdi. Kan alma yoluyla bedeni arıtma. Wow. Eski tıp aletleri çok ilginç. Makas, neşteri, reyhani. Wow. Yassı mücret.
Berit. Göz cerrahisinde kullanılıyormuş mesela o berit. Çengel bıçak. Mesane çengeli. Aa, mermer havanlar. Müzik terapisi ve su terapisi yapıldığını sanıyorum. Herhangi bir yazı göremedim ama bakacağız şimdi. Osmanlı'da biliyoruz birçok yerde müzik terapisi kullanılmış. Ben Kayseri'deki olduğunu biliyorum. Görmüştüm. Hiçbir makinesi yok değil mi göz hastalıklarının? Burası da diş hastalıklarıymış. Osmanlı cerrahları çürük dişleri keskin ilaçlar hazırlayıp çıkarmayı tercih ediyorlarmış. Fayda etmezse kerpetenle çekiyorlarmış. Darüşşifa'da müzikle tedavi. Akıl hastaları odası. Wow, estetik cerrahiymiş burası da. Yalnız müzik, su sesi ve içerideki akustik harika. Burası da kadın hastalıkları ve doğum birimiymiş. Bakalım içeri. Hmm. Burası da dahiliye mi acaba? Cerrahi. Cerrahi. Küpeli Saliha Hatun. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi'nin içerisindeyiz şu anda. Burada e, çeşitli birimler, poliklinik diyebiliriz bir şekilde. E, çeşitli sağlık birimleri var. Kulak, burun, burun boğazdan tutun da kadın doğuma kadar. Akıl hastalarının tedavi edildiği bölüm de tam karşıda. Hem ağır hastaların hem de e, normal akıl hastalarının tedavi edildiği iki bölüm var. Müzikle terapi, su sesiyle terapi, her şey var. Muhteşem. Burası da Beyazıt Külliyesi'nin içerisinde yine tıp medresesiymiş. on sekiz tane öğrenci odası varmış, müdür odası, bir şadırvanı, şurada bir su kuyusu varmış. Şu şekilde hadi gezelim bakalım içine. Bekçi odasıymış.
Öğrenci odasıymış burası. Uygulamalı eğitim odasıymış burası da. Burası da müdahale odasıymış. Hidrosefalisi var herhalde arkadaşım. Deneysel tıp odasıymış. Horozu yılana ısırtırlarmış, sonra da onu tedavi ederlermiş. Tarihi tren garındayız şu anda. Aynı zamanda burada e, Lozan Anıtı da var. Şimdi ona gideceğiz. Müze açıksa Tren Garı Müzesi'ne de gideceğiz. Burası da Lozan Anıtı, Karaağaç bölgesinde Lozan Anlaşması'nın anısına yapılmış bir anıt. Sonradan yapılmış bir anıt. Şu karşı tarafta da e, eski tarihi Tren Garı Müzesi ve tren vardı. Burası Hıdırlık Tabyası'ymış. Balkan Savaşları sırasında Edirne savunması için yapılmış. Çok büyük bir yermiş. Se- seyir terasları, topçu bölümleri vesaire. Yani burayı bir gün ancak gezilebilir galiba. Ama ben kısaca şöyle bir en azından gezip çıkmak istiyorum. Şu şekilde içeri girelim.
Ve sefer hazırlıkları bin yedi yüz kırk beşte yaşanan yangında altmış civarında mahalle baştan sona harap oldu. Çok geçmeden kentte
Oo.
Alman
Bulgarların oldu. Şükrü Paşa teslim alındıktan iki gün sonra yani yirmi
yiyeceklerinin tükenmesi ve açlık tehlikesi sonucunda Şükrü Sonra dönüşte Babaeski Kalesi'ni de fethederler. Burgaz'da Dimetoka'da fethedildiğinde Edirne, Güney
Ya devasa bir yermiş. Kaç dönüm dedi bilmiyorum ama sonra okuyup anlatacağız. Burada zaman sıkıntısı var. Ee, Zamanımız yetmeyecek. O yüzden şöyle hızlıca bir girip çıkmak istiyorum. Şu şekilde top sesleri falan var. Seslendirme güzel, ışıklandırma güzel. Şimdi tarihi Arasta Çarşısı'ndayız. Selimiye Camisi'nin masraflarını gidermek üzere o yılda yapılmış bir çarşı. yüz yirmi dört tane dükkan olması lazım yanılmıyorsam. Çeşit çeşit dükkanlardan oluşuyor. Edirne'nin meşhur tatlıcısı Keçecizade varmış burada. Şimdi oraya girip şekerlemeler alacağız. Bir fiyatlara bakacağız.
Kurabiye ister misiniz? Şöyle kavala kurabiyesi ikram edebilirim.
Kavala kurabiyesi mi? Hmm, bir bakalım. Hmm. Hmm, lezzetliymiş. Ben Kavala'da yemiştim ama o daha böyle ay...
Kurabiyemiz lezzetlidir. Şöyle Yunanlar da bizden alışveriş etmeye başladı. <laughs> Yani biraz daha onları geçtik herhalde.
Hmm. Hmm. Ay şeklindeydi sanki onlar.
Evet, her ikisi de var efendim. Şöyle klasik ay kesim var.
Hmm.
Bir de size ikram ettiğim kare kesim var.
Hmm. Hmm.
Bunlar bademli olanlar aynen.
Kesimden fark ediyor değil mi?
Bir de şöyle fıstıklı kare olarak verebilirim. Ya da fıstıklı ay olarak verebilirim.
Hmm. Peki buraya özgü bir şey bunlardan, bunun dışında?
Buraya özgü bir şey kurabiye verebilirim dediğim gibi. Ee, şöyle badem ezmemiz var. Badem ezmesi verebilirim.
Hmm. Hmm.
Şöyle devai miskimiz var. kırk bir farklı baharatla yapılan bir Edirne tatlısıdır. Ee, yine aynı şekilde şeyde de e, Osmanlı Sarayı'nda da yapılan bir tatlıdır. Bunu isterseniz normal yiyebiliyorsunuz helva kıvamında.
Hmm. Hmm.
İsterseniz sıcak sütün içerisinde eritip sahlep kıvamında içebiliyorsunuz.
Hmm. Selimiye Camisi'ne geldik. Şimdi caminin içerisine giriyoruz. Selimiye Camisi'ndeyiz şu anda. Mimar Sinan'ın ustalık eserim diye tabir ettiği dünyaca ünlü muhteşem şaheserin içerisindeyiz. Fakat sadece bir kısmı şu anda ziyarete açık herhalde. Oldukça kalabalık, çok küçük bir kısmını gezebildik. Diğer kısımlarını gezemedik ama gezmeye devam edeceğiz. Eğer gezebiliyorsak zaten göz göstereceğim size. Şimdilik böyle küçük bir kısmını görebiliyoruz.
Gel bak fal bakayım sana güzel bayan.
Tam olarak yapım yılı bilinmiyor galiba. bin dört yüzlü yıllarda yapıldığı sanılıyor. Türkiye'nin ve Edirne'nin en eski ibadethanesi. Çok eski bir cami. Hmm, muhteşem, hatta bence muhteşem yapılmış. Fakat Selimiye'de istediğim performansı alamadım. Yağmur, rüzgar, soğuk, çok kötü bir hava vardı. Tadilattaymış maalesef. Tadilatta olduğu yazmıyor bile. Çok küçük bir kısmı ziyarete açık ve çok saygısız insanlarla doluydu. Yani böyle tabir yerindeyse itiş tepiş minnacık bir yerde zar zor geçip içeri girebildik. Hiç keyif almadım. Dışarıda da aynı şey söz konusuydu. Etrafında bir inşaat, inşaat pislikleri. Yani çok kötüydü. Hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Sinagogun içine giriyoruz. Evet, Edirne'deyiz. Büyük Sinagog'dan çıktık. Şimdi burada on üç tane sinagog varmış. Ee, bin dokuz yüz altıda çıkan bir yangında e, tamamı da yanmış on üç tanesi. Burası Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından e, bin dokuz yüz altıda ferman buyurularak e, yapımı sağlanmış. Sanırım bin dokuz yüz dokuzda da ibadete açılmış. Büyükçe bir tane yapılmış yeni bir eser, tarihi bir eser. Şimdi de Edirne'nin çarşı pazarını geziyoruz. Burası Saraçlar denilen bir caddesi. Sanırım trafiğe kapalı. Böyle sağda solda alışveriş merkezleri var. Üç Şerefeli Camii'nin içerisindeyiz. Mimar Muslihittin tarafından yapılmış. Felçli mimar olarak geçiyormuş. Lakabı mı artık gerçekten felçli miydi bilmiyorum. Yani bence başyapıtlardan bir tanesi. Çok güzel bir yapısı var. Şu şekilde caminin içerisi. Yani bence inanılmaz güzellikte bir yapısı var. Müthiş.
Şu Üç Şerefeli Cami'den çıktık. Şu an arkamızda kalıyor. Hemen karşıda Fatih Sultan Mehmet Müzesi var. Şimdi oraya gireceğiz. Şöyle güzel bir sokak. Üç Şerefeli Camii'nin farklı işlemesi olan bir minaresi. Diğer minaresi de şu şekilde. Öndeki iki minaresi de böyle burma şeklindeydi. Buraya sanırım Burmalı Minareli Cami de deniyor. İstanbul'un fethinin savaş dizilimi mi?
Bu da şey, kazanmış.
Ha. Selimiye Camisi'nin görüntüsünü bir de burada, buradan alalım. Şuradan devam edelim. Burası da Edirne Kent Müzesi'ymiş. Kapalıymış. İçeri giremiyoruz şu anda. Edirne gezimizin yüzde seksenini tamamladık. Şimdi yemek yemeye geldik. Ee, Köfteci Osman'a geldik. Ünlü bir yeriymiş. Köftesi güzeldi. Ee, dün de ciğerini deneyimledik. Yaprak, meşhur Edirne yaprak ciğerini. Ee, güzeldi ama ben Diyarbakır ciğerini tercih ederim. Bol kimyonlu bir şekilde, ızgara şeklinde. Burada yağda kızartıldığı için sanırım o tadı çok sevmedim ben. Ee, ama yine de güzeldi sevenlere. Burada e, yemeklerde şu şekilde kuru acı biber, bu da yağda kızartılmış bir şekilde sunuluyor. E, gezmeye devam edip buradan da saray içine geçeceğiz. Kırkpınar güreşlerinin yapıldığı yere geçeceğiz.
Edirne yolculuğumuzu tamamladık. Ee, şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Ee, güzel bir yolculuktu. Güzel bir gezi oldu. Ee, sevdim. Tarih kokuyor. Buram buram tarih kokuyordu.